Değerli genç kardeşlerim, sevgili Atatürkler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biri olan 19 Mayıs 1919'un 106. yıl dönümünü kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Ulu Önder Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak kurtuluş mücadelesini başlattığı bu anlamlı gün aynı zamanda biz gençlere emanet edilen bir bayramdır. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. 19 Mayıs yalnızca bir tarih değildir. Türk milletinin yeniden dirilişinin, bağımsızlığa olan inancının ve geleceğe umutla bakışının simgesidir. Atatürk milletin kurtuluşunu yine milletin azim ve kararlılığında görmüş ve bu uğurda Türk gençliğini Türkiye'nin teminatı olarak kabul etmiştir. Bu nedenle 19 Mayıs gençliğe adanmış bir bayram olarak ilan edilmiştir. Bugün bizlere düşen görev bu değerli mirası en iyi şekilde anlamak, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkarak geleceğe yürümektir. Bilimle, sporla, sanatla ve ahlakla donanmış bir gençlik olarak ülkemizi daha da ileriye taşıma sorumluluğunu taşıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.